Adana'da gül hasadı yüz güldürdü.
Bu sene gerçekten çok iyi oldu rekolte. Yani güllerin e, kafaları falan çok güzel. üç yüz üç yüz elli arası fiyatlar iyi gidiyor. Dönüme üç yüz dört yüz demet falan alıyoruz. dört yüz, dört yüz elli, beş yüz arası da değişiyor yani.
Yüreğir'de yapılan gül üretiminde dönümden ortalama sekiz bin adet gül verimi alınıyor. Serada dalında on beş on yedi liraya satılan gül, kentteki çiçekçilerde tanesi kırk ila elli liradan alıcı buluyor.
Verimimiz gayet iyi. Şimdi rakam olarak vermek gerekirse e, o biraz zor olur ama verimimiz gayet iyi maşallah diyelim. Fiyat olarak da üç yüz üç yüz elli lira olarak seyrediyor şu anda. Demet evet yirmi, yirmi adeti üç yüz üç yüz elli liradan gidiyor şimdilik.
Gül üreticisi Ogün Sever Okur, havaların sıcak gitmesi nedeniyle güllerin erken olgunlaştığını vurguladı.
Biz üç makas alıyoruz. Şubat ayında tekrar almayı düşünüyoruz. Ondan sonra tekrar Mayıs ayında tekrar almayı düşünüyoruz. Havaların sıcak gitmesi e, aslında etkiledi. Bu sefer erken çıkmaya başladı. Güller beklediğimizden daha erken çıkmaya başladı. Çünkü biz bir ayarlama yapıyoruz. Hani özel günlere yakın e, çıksın istiyoruz ama havalar sıcak olunca güller tabii ki hızlı hızlı açıyor.